Bir gün benim de selam okunacak. Herkes işinde gücündeyken benim selamla bitirecekler. Beni tanımayanlar Allah rahmet eylesin, daha gencecikmiş deyip geçecekler. Tanıyanlar belki bir veya iki gün gözyaşı dökecekler. Annem babam evlat acısı ne demekmiş onu öğrenecekler. Bir veya iki sene benim ölümüme alışamayacaklar. Evdeki her odada beni arayacaklar. Ben son nefesimi senin adını söylerken kimse bilmeyecek ölüm sebebimin sen olduğunu. Mezarımda herkes çığlık çığlığa ağlarken sen şimdiki sevgilinle güya mutluymuş gibisine elini tutacaksın. Onunla hayaller kuracaksın. Tam bu anda kusura bakma sevdiğim, telefon çalacak. Arayan en yakın arkadaşım. Emre öldü. Duymadın mı o kulağını seven yüzünce? Biliyorum o anki yüz tavrın, elinde sevgilinin elleri, işte o an her şey bitecek. Biliyorum üzüleceksin, pişman olacaksın, çok pişman olacaksın. Ama seni seven öldü, seni seven yok artık. Bitti demiştin ya, bak harbiden bitti. Bin kere yaşayıp ölmektense bir gün senin sevdanla ölmeyi seçtim ben. Unutmadan son bir şey daha söyleyeyim. Bak seni ölene kadar sevdim.